Bismillahirrahmanirrahim. Evet, e, Sülüs'te aslında bir yerden sonra artık harfleri birbirlerine doğru yerlerinden temas ettirerek, dokundurarak e, çizgisiz, herhangi bir çizgi çekmeden yazmaya çalışmak, yazabilmektir ama herhalde onun için biraz daha vakit, vakit var. Mesela normal şekilde şuradan bir çizgi çekecek olsak şöyle bir çizgi çekmem gerekir. Nasıl aşağıya doğru kaydığını görebiliyorsunuz. Vav'lar işte şeyin üzerinde olacak olsa mesela buradan itibaren bir aşağıya doğru düşüş olmuş. Ee, o yüzden birazcık daha belki satır çizgisi çekmeye devam edebilirsiniz. Hani kendinize güveniyorsunuz. Ben birazcık böyle çalışırım ve ondan sonra da buna gerek kalmadan yazarım diyorsanız isterseniz birkaç hafta şöyle bir devam edin. Ama dediğim gibi birazcık burada öncelikli olarak satır çizgisini çekmeden yazabileceğimiz zamana kadar böyle devam etmekte fayda var. Şimdi e, şöyle nesih metnini de karşıma alayım. İbarelerde bir eksiklik, yanlışlık olmasın onu kontrol edelim. Hem bazı birleşimler nasıl yapılıyor. Niye mesela burada keşiği de verdik. Onları falan en azından şöyle anlamış oluruz. Vavlar güzel. En güzeli de bu ikincisi olmuş. Bu birazcık büyükçe geldi. Ortadaki sanki daha en dengelisi bunların içerisinde. Ee, şuradaki açı H kelimesi için hak derken şu açı çok yatık. Bunun şuradaki o dönüşte birazcık bunun şu açıyla olması gerekiyor. Yani o açının, bak şuradaki açı güzel. Buradaki başlangıç da aynı olmalı. Harf olarak güzel. Bağlantı noktası iyi. Gaf, gafın sonrası iyi. Lafzatullah'ta problemimiz var. Lafzatullah'ın şunların ikisi eşit olmalı satırda. Bu ikisini eşitlememiz lazım. Böyle bir aşağıya doğru eğim var. Ama dediğim gibi ilk ve ikinci lamlar eşit. Üçüncüsü bunun alt ağzının karşısına kadar gelmesi gerekiyor. Ve buranın içeriye dönük olması gerekiyor. Böyle bir nesihteki gibi böyle kare dikdörtgen gibi yukarıya ağzı açık bir U harfi gibi olmuş. Şöyle bir satır çizgisi çekip bu satır çizgisinde Lafzatullah'ı göstermeye çalışalım. Evet, bu ilk hareketimiz iyi. üç, üç buçuk nokta.
Burada birazcık mürekkebin azizliği oldu. Evet, şimdi burası, şu kısım bakın burada bir içe dönüş olması gerekiyor. Düz bir çizgi çektiğimizde bunalıklaşmazsa şöyle bir yaklaştırmaya çalışayım bakayım. Şöyle bir çizgi çektiğimizde burada içte bir kavis olduğu anlaşılsın. Sonra dediğim gibi bu ilk lamlar birbiriyle aynı. Bundan sonrası biraz sola doğru eğimli olabilir. Eğimli olacak daha doğrusu, sola doğru eğimli olabilir diye. Bir de şu H'yi çok açık yapmışız. Bu aradaki şu açıklık bir noktayı geçmez. Evet. Bu lafzatullahları, bu celi yazılardaki lafzatullahları özellikle Sami Efendi'nin, Kazasker Mustafa İzzet Efendi'nin Ayasofya'daki o yazılarının örneklerini, resimlerini bol bol inceleyin. Onları gözünüzün önüne getirerek bunu çalışmaya gayret edin. Şuradaki hareket doğru ama çok açılmış. Bu kadar açılmadan gitmesi gerekiyor. Daha şöyle buralardan bunu devam ettirmeniz gerekiyor idi. Evet, bu elif iyi ama dediğim gibi şimdi şuradaki elifle bu elifin satırdaki yerinin aynı olması lazım. Bu çok aşağıya düşmüş. Oradan da itibaren de artık aşağıya doğru gitmiş. Ee, inni, inni şeyyibun. Şimdi nun ye birleşimi burada şuraya kadar iyi ama buradan sonra bir şuranın çok sertliği var. O dönüş böyle ama burada çok hafif bir esneklik gösterin olur mu? Yani burası şu cetvelle çekilmiş gibi çok sert olmasın. Ee, şöyle bir orayı hafif yumuşattığımız zaman bu harf daha güzel bir hale alacak. Evet. Satır çizgisi burasından geçmeli normal şartlarda. Şin, şın dişleri iyi ama burada keşide vermeli miyiz? Bilmiyorum. Yani keşide verirsek böyle mi vermemiz gerekir? Çok aşağıya düşmüş bir defa. Yani nesihinde de bir keşide var. Siz herhalde onu da düşünerek yaptınız ama nesihtekiyle birazcık farklı bu. Yani buraya çok keşide vermek zorunda değiliz. Vereceksek de Bunu bu kadar aşağıya düşürecek şekilde vermememiz gerekiyor. Normal bir birleşimini yapmaya çalışabilirsiniz mesela bunu siz burada. Keşidesiz nasıl yazılır? Şın, Y ve Gaf harfi var değil mi? Evet, bu bağlantı için böyle bir uzun bir şey tutabilirsiniz burayı. Sonra da gafa geçiş. Evet, normalde şu kadarcık bir keşideyle bu bağlantıyla da bu harf yapılabilir. Daha derli toplu olur. Şu çanağı, gafın çanağında da benzer bir sertlik burada da var. Şurayı görmeyin. Burada bitmesi lazımdı. Daha iyi ama belki içini ölç noktaladığınız zaman bu sizin kaleminizde beş noktadan fazla gelir. Benimkiyle bile neredeyse altı nokta geldi. Şuradan ölçtüğünüzde beş nokta gelsin. Buranın altı bir buçuk nokta olur kafın. Kafasının altı. Evet. Lizzemzemiyye. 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 Evet, şu lam ve lam birleşiminde bir problem var. Lam, lam, lamın birleşiminde. Şurası çok yuvarlak çıkmış. Orada birazcık şöyle köşeli olması lazım oranın. Evet, bu dönüş birazcık böyle olsun. Çok yuvarlak değil. Daha köşeli gibi.
Evet, bundan sonra eğer böyle mürsel bir ra yapacaksak da burası çok geçişi dar yapmışız. Buradan sonra şöyle besmelede olduğu gibi şöyle yaklaşık bir nokta bir yukarıya dönüş olması lazım. Bu muhakkak yazıya birazcık benzemiş. Muhakkak besmelelerde falan bu şekilde olur. Mesela bunu da şuna dokunsun diye mürsel değil de müdevver yapabilirsiniz. Daha sanki oraya müdevver olursa daha iyi gider. Çünkü mimi de hemen şöyle bunun için ona dokundurarak yaparsınız. Sizin yazdığınız kalem kalınlığı herhalde bu kadar ince değildir. Ee, ben birazcık küçülterek ya da kağıdınız büyük. Ben çıktı alırken A dörde tabi alabiliyorum. Ondan dolayı böyle birazcık inceldi özellikle kalem kalınlığı. Ne kadar kalem kalınlığınızın ölçüsü bilmiyorum ama iki milimden küçük olmasın. iki milim iki buçuk milim arası olsun. E, mim başı güzel, fena değil. E, küçük bir dokunuşla bunlar hallolabilecek şeyler. E, keşide vermek zorunda değilsiniz. Yani dediğim gibi nesihteki keşide verilen yerlerdeki gibi aynen herhalde siz ondakine biraz benzetmeye çalıştınız. Nesihle sülüsün mantığı ayrıdır. Nesihte gider belki ama sülüste çok bazı harflere keşide gitmiyor. Yani burada da çok gerek yok. Bu birleşim mim gayet güzel olmuş. Mimden y'ye geçiş iyi. E, keşide olarak hani ayrı tek başına baktığımda da iyi. Keşidenin e, derinliği, e, akışı falan da güzel olmuş. Ama dediğim gibi burada en büyük sorun bir defa satır. Satırı mutlaka hizalamak lazım. Lafzatullah'a ayrıca çalışın. Evet, Haşimi. Haşimi'yi epeyce yazdık buralarda. İyi, güzel. Şu aralardaki geçişleri birazcık daha kuvvetli yapalım. Sonra şu birazcık daha dik olur ama iyi. Yani onu belki birazcık daha dik yapabiliriz. Şöyle gelip buradan dönse daha iyi olabilir belki. Şu arayı birazcık daraltmamız lazım.
Şuralardan da onun dönmesi lazım. Burada da aynı şey var. Şurayı ilk baştaki bu gelişi biraz sertçe geliyoruz. Oraya şöyle hafif bir içten çok minik bir kavisle yumuşatarak gelelim. Bir de ölçülü olsun. Bu da beş noktayı geçebilir mesela. Ee, kendi kaleminizle ölçtüğünüz zaman. Evet, elinize sağlık. Bu satırı bir kere daha böyle bir derli toplu yazabilmek adına şey yapalım. Ee, tekrar edelim inşallah. Ee, Nesihe geçecek olursak sıralama değişik oldu. Yukarıda olduğu için şimdi elimi yazdığım yerlerin üzerine koymadan yazmaya çalışacağım. Evet, iyi. Şu geçiş böyle, yani çok böyle bir U gibi değil de birazcık şöyle burada bir sertlik ve tam kalemli bir geçiş olsun bu tarafa doğru, olur mu? Burada böyle bir şey olsun. Bunun iyi. Sadece satırdaki duruşu belki birazcık daha şöyle aşağıya alınabilir. Ellezine yu'minune derken y'yi birazcık daha başlangıcını şey yapalım. Tırnak biraz daha belirgin olsun. Benim yaptığım yerlere çekmiyor maalesef. Yaklaştırdığım için oraları çekmemiş. Şunu anlatmaya çalıştım. Birazcık şu dönüş lamdan zel harfine geçerken burası birazcık daha böyle U'yu andıracak şekilde bir yukarıya doğru bir geçiş var. Ee, birazcık arayı daraltabiliriz. Benimki de geniş oldu ama bir de Nun'un satırdaki yeri de birazcık daha belki aşağı olabilir. Biraz daha düşsün şöyle aşağıya bu. Y'nin şu ilk tırnağını birazcık daha belirgin yapalım dedim. Hemze çok güzel. Mim, nun, vav bunlar gayet iyi. Keşide de sorun var. Keşide bakın şöyle bir düz çizgi çektiğimde buralara geliyor. Şuraya gelmesi lazım. Keşideyi eğer tam yapacak olursak şöyle bir satır çizgisinde tam oraya karşılık gelmesi lazım iki nokta. Biraz bu tarafa doğru açık olmuş. Şunları birazcık daha kapalı yapalım. B elif birleşimlerini birazcık daha kapalı olsun. İyi bu. Şu vav'ın kuyruk kısmı daha iyiydi. Bu birazcık daraltmış. İyi.
Bunların yanında nun küçük kalmış. Bu ibare de yukarıya doğru gitmiş. Tam tersi bütün harflerde sola eğim olduğu gibi yukarıdan aşağıya doğru da bir geçişin olması lazım. Bu satır çizgisi ise bu kelime kendi içinde böyle biraz yukarıdan aşağıya doğru sola doğru eğimli olsun. Yukarıya doğru değil. Evet, bu gayet güzel. Bunlar iyi. Bunlar da iyi. E harfi baktığınız örnekte hangisinden yapılıyor bilmiyorum ama H harfini bir inceleyin. Orada bir problem var gibi. Bu tarafa çok fazla gelmiş. Şu başlangıçtan itibaren burası şöyle bu tarafa çok gelmesin, taşmasın. Yani şöyle durması gerekiyor. Evet, iyi. Bu keşideyi de eğer yarım yapacaksak şuralarda falan kesebiliriz. Eğer satır sonuna geldiği için yarım yapacaksak, keşideyi tamamlayacaksak da aynı şekilde şunun karşısına gelecek kadar olsun. Evet, elinize sağlık. Harekelerle ilgili de bazen böyle unutuyoruz harekeleri. Sülüsteki harekeler fena durmuyor. Bunların daha ayrıntılarını inşallah görürüz ileride de. Bu da bir lafzatullah mantığıyla yapılan hareketlerden bir tanesi. Şeddeler, oradaki H, bunlarla ilgili gördükleriniz kadarıyla yapmaya çalışın. Daha ayrıntılı inşallah onları ilerleyen zamanlarda değerlendiririz. Sadece şuna artık böyle bir el alışkanlığınız olsun. Şu hareketlerin, bunların paralellikleri çok önemli. Bakın bu yatay, bu daha yatay, bu dik. Bu çok e, satırda yaptıktan sonra ve harekeleri koyduktan sonra bu çok şey gösterir. E, satırı dağınık gösterir. O yüzden aynı ölçülerde olsun. Nesihin harekeleri o anlamda daha iyi. Ee, Paralelliklerine burada dikkat edilmiş ama sülüste birazcık onunla ilgili sorun var. Peki, elinize sağlık. Ee, sülüsü tekrar yazalım. Nesihin devamını yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.